Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle abone olmayı, like atmayı, like atmayı ve yorum yapmayı, yorum yapabilirsiniz. Bugün sizlerle gülmeme challenge yapıyoruz. Öncelikle ben bunu bir kapatayım. Yani kapatayım dedim, durdurayım arkadaşlar. Sonra açarım. Daha sizi bekletmeyeyim ha. Geldim arkadaşlar.
Babaanne.
He.
Ben hamileyim.
Gözün aydın, kim koydu?
Çekme ananı bacını çekme. O karıyı koyayım çekme.
Babaları gelsin.
Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Poşet vermiyorsun.
Bir adet poşet alayım. Kaç tuttu?
109.15.
Buyurun.
Bu arada arkadaşlar gülersem video biter yani.
Yok, saymıyorum. Ama
Bu ne?
What are they fighting about over there? Probably find out who won the game last night. What's up, bro?
What's up, dog?
You know, just cleaning the windows, man.
All right, holler at me when you get out, man.
Okay, yeah, no problem. Yeah. We'll go that after, bro. Don't worry about it. Yeah. What the? What? Spray and wipe clean. That's what I did. I wiped like that. And I sprayed it down. Windows, mirrors, and windshields. That's what I use. I was. Ah! All right, funny jokes. Get inside. You can stay out there. What are they fighting about over there? Probably find out who won the game last night.
Bu ne oğlum, ben bunu nasıl...
Ay enişte.
Ya bırak Zeyn, Allah'ını seversen. Selin'i gördüm bahçedeydi. Gözlerimle gördüm az önce ya.
Ya aman ay.
Ne oldu?
Ne yapıyorsun?
Ya, Zeyn yapma ya.
وقف وقف وقف. يقول حلو يا الفارس.
Anam boncuk değilmiş. Hareket etmezseniz hiçbir şey yapmaz.
Vedat abi sakın hareket etme. Geri zekalı. Al abi.
Gez, göz, apacık. Gez, göz, apacık.
Ne yaptın abi ya?
Komik değil abi.
Teyze misin?
Ama ellerime sağlık. Gerçekten becerikli bir hanımefendiyim. Mangal bile evde yapıyorum. Saygılı olun lan.
Diyorum hile yapma.
Anne ne oluyor?
Bilmiyorum. Ama ellerime sağlık. Gerçekten
Abi beni görmüyor lütfen. Niye yapıyorum?
Ama
Ama ben yine gülmedim ama.
Basıyorum, herkes hazır mı? Bastım.
Gönlüm yaralı bugün, kar yağmış saçlarıma. Ömrüm buralı bugün, heyecan aklım nereli bugün, hayran elinden. Ömrüm buralı.
Dersin neden o güzel, aman güzel yavaş yürü canım.
Babanın amına.
Ya hayır ya.